Aradan bir 5-10 dakika geçti, yanıma en belə bir tane 25-30 yaşlarında bir tane bayan geldi. Geldi oturdu yanıma ama en belə üzünden düşen desen bin parça. He, desen mahkeme sıfatına dönmüş suratı. Aradan biraz zaman geçti, baktım ağlıyor. Dayanamadım, sordum. Kız dedim, neye ağlıyorsan yani karayanlara bura, ne oldu hele söyle. Dedi ben ağlamayayım da kim ağlasın? Ne oldu dedim kız, hayırdır? Dedi 5 senedir birlikte olduğum oğlan beni terk etti. E dedim ne ağlıyorsan, yetmeyesen seni, hayırlısı olsun. Demek ki hakkından hayırlısı beleymiş. Dedi sana kolay gelir tabi. Benim içim yanır içim. Dedi sana bir tane soru soracağım. Ama bana Allah'ın kitabını seviyorsan doğru söyle. Dedi aşk nedir? Hele bana bir aşkı anlat. <laughs> Güldüm. Kız dedim yani karayanlara mura, onu bilmeyecek ne var? Aşk dedim mektuba benzer. Önce yazarsan, ondan sonra dilinden ıslatır bir güzel yapıştırırsan, ondan sonra da postalarsan gider. Vay.